Dinine bağlı genç zengin bir aileden geliyordu. Kız kardeşi ona sürekli güzel ahlaklı, dinine bağlı, Allah'a itaat eden, taksi şoförü olan babasına son derece saygılı arkadaşından bahsederdi. Genç adam bir gün kardeşinin arkadaşını uzaktan gördüğünde onu beğendi ve şu hadisi şerife uyarak bu kızla evlenmeye karar verdi. Dünya bir metadır, geçimliktir. En hayırlı metaysa saliha kadındır. Fakat gencin annesi kızın babasını tanıyana kadar sabretmesini söyledi. Belki de bazı şoförler gibi ahlakı iyi değildi. Genç bunu kabul etti ve kızın babasının sabah altıda işe başladığını öğrendi. Bir gün erkenden uyandı. Kızın evinin önüne gitti ve babasının çıkıp taksiye binmesini bekledi. Genç adam ona söylediği yere gidip gidemeyeceğini sordu. Kızın babası da kafasıyla bunu onayladı. Genç her zaman kiminle olursa olsun din ve ahlak hakkında konuşmayı severdi. İslam'a davet konusunda fırsat kaçırmazdı. Bu yüzden kızın babasıyla da din ve dünya hakkında konuşmaya başladı. Adam sessizce dinliyor, gencin dediklerine katıldığını tebessümüyle gösteriyordu. Kendini yersiz konuşan biri gibi hissettiği için genç adamın içi daraldı. Kendisine cevap vermeyen biriyle konuşmaya çalışıyordu. Ancak genç adam lüks evinin önüne gelene kadar kızın babasının dudaklarının zaman zaman kımıldadığını fark etti. Tam arabadan inecekken kızın babası konuşmaya başladı. Genç şaşırmıştı. Kardeşim kusura bakma. Sabahın erken saatlerinde benimle birlikteydin ve bu zaman dilimi benim zikir vaktimdi. Allah'a kimseyle konuşmamak için söz vermiştim. Bu yüzden Allah'ı zikretmeden bazı ayetleri, hadisleri, tesbihatları ve duaları okumadan insanlarla konuşmuyorum. Zikir vaktime denk geldiğim için seninle konuşamadım dedi. Genç adam mutlu bir ifadeyle dini ne güzel yaşıyorsunuz. Bana insanlara öğretmediğim bir şey öğrettiniz. Güne Allah'ı zikirle başlayıp geri kalan kısmına o şekilde devam ediyorsunuz dedi. Genç adam kızın babasından evine gelip bir şeyler yemesini istedi. Genç ısrar edince adam geri çeviremedi ve ailesiyle beraber oturdular. Adam konuşması ve takvasıyla onların gönüllerini fethetmişti. Adam şunu söyleyince herkes şaşırdı. Küçük kardeşim benden çok daha iyi birisi. Evlenmek istediğinde babamın evinden çıktım ve daireyi ona bıraktım. Daha sonra kendim ve ailem için küçük bir daire aldım. Evlendikten yıllar sonra yurt dışına gitti. Kızımın evlenme yaşına geldiğini ve oğlumun da üniversiteden mezun olduğunu öğrenince kızımın çeyizi için büyük meblağda para, oğluma da onunla çalışması için bir sözleşme gönderdi. Dün aradı ve bana sen ve karın hac için hazırlanın dedi. Ona bana yaptıklarının çok fazla olduğunu söylediğimde ise mal sahibi olduğunda vermek maharet değil, asıl sen bana hiçbir şeyin yokken verdiğinde gerçek bir iyilik yaptın dedi. Ağlayarak ona mal mülk değil de sen kardeşim gerçek bir servetsin dedim.
Herkes taksici ve kardeşinin hikayesinden çok etkilenmişti. Genç adam büyük bir sevgiyle kızın babasını uğurlamadan önce telefon numarasını aldı. Günler sonra onu arayarak ailesiyle birlikte bu iyi yürekli adama güzel ahlaklı kızını istemeye geleceklerini haber verdi.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.